Selamlar, iyi sabahlar.
Oo maşallah. Siz buraların yolunu biliyor muydunuz?
Sevgili Mücahit abim, ne desen haklısın. Sana karşı çok mahcubum.
Bana palavra sıkma. Borcunu ödeyeceksen konuşalım. Veresiye yok, peşin yok. İlk önce borç ödenecek.
Kapıcı Kasım'a rastladım, gene kira istedi. Eminim büyük hanımın aldırdığı yoktur ha.
Maşallah bütün parayı kahvaltılığa yatırdın he.
Ne parası? Bir Beşiktaş muhabbeti açtım, perişan oldu Mücahit abi. Bu yıl da şampiyonsunuz gene dedim. Zevkten sekiz köşe oldu. Peşin bile vermem diyen adam bakkalı verecekti neredeyse.
Hakikaten alçaksın.
Öyleyim.